E, biliyorsunuz ki e, zamlar yapılırken memur çalışanlarına sekiz milyon artı yüzde otuz verilmişti. Biz memur emeklilerine de sadece yüzde yirmi beş verildi. Yani biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Burada bir ayrımcılık var ve sahipsizlik var.
Türkiye Emekliler Sendikası'nın seksen bir ildeki teşkilatlanması tamamlandı. Zonguldak'ta Türkiye Emekliler Sendikası'nın yönetimi oluşturuldu. Türkiye Emekliler Sendikası Zonguldak Yönetim Kurulu Fikret Zaman, tüzüğünün tamamlandığını ve İçişleri Bakanlığı'na başvurduktan sonra sendikanın resmiyet kazanacağını belirtti.
Türkiye genelinde e, Emekliler Sendikası oluşumuyla ilgili bir platform oluşturduk. seksen bir ilde bu platform tamamlandı. Dün de Zonguldak ilinde il yönetim kurulunu oluşturduk. Tüzük de hazırlandı. Yakında İçişleri Bakanlığı'na müracaat ederek resmileştireceğiz ve Türkiye Emekliler Sendikası'nı kuracağız. Bağkur'dan emekli, S G K'dan emekli, emekli sandığından emekli, hangi siyasi görüşte olursa olsun her tür emeklinin içimizde yer alabileceğini de buradan da belirtmek isterim.